Kar damlası. Sensin her şiire güzelliğini veren, Odamın duvarında nokta nokta çiseleyen, kar, bu saflığı koşulsuzca sunup, Yer yüzüne tane tane seren. Çocukça bir heyecan ürpertir içimi, Uzaktan kızaklı bir yabancı gelir. Yollar, ağaç, kuşlar ve uzaklar, Elleri, elleri kar içindedir. Gecenin sessizliğine çöküp sinsice, Rüzgarlara binip heveslice, Öylesine karma karışık duygular içinde, Kar yağıyor fırtınayla, kar yağıyor ince ince. Pencereme konup nokta nokta, Bekliyorum seni orada, ırakta. Yollarım karla kaplı, Bekliyorum kapında durupta. Yollarım karla kaplı, Bekliyorum kapında donupta.